Arkadaşlar. Karşıya geçelim. Hayır! Barış hemen şimdi!
Bijî berxwedana zindanan.
Berxwedana zindanan.
Bijî berxwedana zindana.
Hayır! Barış hemen şimdi! Tecride hayır! Barış hemen şimdi! Tecride hayır! Barış hemen şimdi!
Bijî
Berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan! Ne tecrit, ne bindestî, an azadî, an azadî.
Bugün tarihsel olan bir köprüdeyiz. Türkiye Devrimci Hareketi'nin önderlerinden Deniz Gezmiş ve arkadaşları bu köprüye geldiklerinde Kürt halkının, Türk halkının kardeşliği için bir köprü kurmak istediler. 1969 yılında kurdukları bu köprü 40 yıl sonra özel savaş politikalarıyla sömürgeci Türk devleti tarafından kardeşliği, barışı bombalamak için bombalanmıştı. Ama 2010 yılında Türkiye'li devrimci gençler bu köprüyü yeniden inşa ederek bu topraklarda barışın ve kardeşliğin köprüsü olması gerektiğini bir kere daha gösterdiler. Deniz Gezmiş ve arkadaşları idama giderken yaşasın Kürt ve Türk halklarının kardeşliği demişlerdi. Halen bu mirası devam ettiriyoruz. Mahir Çayanların, İbrahim Kaypakkayaların, Mazlum Doğanların yolunun rehberi olmaya çalışıyoruz. Ve bu topraklarda barış gelene kadar, onların söylediği gibi bu topraklarda kardeşlik gelene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bu yürüyüş aynı zamanda tecriti kırmanın dışında Türkiye halklarıyla kurulacak barışın köprüsü, kardeşliğin köprüsünün mücadelesidir. Yaşasın birleşik mücadelemiz, yaşasın halkların kardeşliği. Bijî biratiya gelan! Bijî biratiya gelan! Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın
halkların kardeşliği!